Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kanalımızda hep beraber iftar menüsü yapacağız inşallah. İlk yemeğimizi hazırlıyoruz. İlk yemeğimiz şu an tas kebabı. Kebabımız için bir kilo kuşbaşı etimizi tencereye alıyoruz. Etimiz yavaş yavaş sulanacak. Sulandıktan sonra etimizi kendi halinde pişmeye bırakıyoruz. Ve daha sonraki bir aşamada görüşürüz inşallah. Evet arkadaşlar, etimiz pişti. Şimdi biraz sıvı yağ ilave edeceğiz etimize. Sonra doğradığımız iki tane orta boy soğanımız var. Biraz soğanımızı kavurduktan sonra yapım aşamasına geçeceğiz tekrar. Evet arkadaşlar, soğanımız kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı biber salçamız, yarım yemek kaşığı da domates salçamız var. Yarım yemek kaşığı da un ilave ediyoruz. Suyunu özleştirmesi için ikisini beraber kavuruyoruz. Arkadaşlar, salçamız kavruldu. Şimdi yemeğimizin sıcak suyunu ilave edeceğiz. Bu şekilde biraz etlerimiz pişene kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizin patatesini fırına vereceğiz. Patatesimize biraz tuz atıyoruz. Biraz karabiber, biraz da sıvı yağ. Bunu şimdi karıştırıp kızarması için fırına vereceğiz. Daha sonra da yemeğimize ilave edeceğiz patateslerimizi. Arkadaşlar şimdi etimiz pişti. Etimizin geri kalan malzemelerini ilave edeceğiz. İki tane kapya biberi, üç tane yeşil biberimiz var. Üç tane de orta boy domates. Şimdi bir on beş yirmi dakika bu şekilde pişireceğiz yemeğimizi.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi yemeğimiz pişti.
Fırında kızarttığımız iki tane orta boy patatesimizi ilave edip yemeğimizi kapatacağız. Yemeğimiz bu şekilde. Tas kebabı. Yemeğimiz tamam. Kapatıyoruz yemeğimizi. Şimdi çorbamıza geçiyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Şimdi bugünkü iftar menümüzün çorbası Konya usulü tavuk çorbası. Bir tane tavuk göğsümüz var. Şimdi biraz da ben tuz ilave ediyorum. Bu şekilde tavuğumuzu pişmeye bırakıyoruz. Arkadaşlar iftar yaklaşıyor. Çorbamız olurken ben pilavı da yapmak istedim. Vaktimiz yaklaşıyor çünkü. Bir buçuk saatimiz kaldı. Arkadaşlar yağımız eridi. Şimdi pirincimizi tenceremize aldık. Pirincimizi kavurmaya başlıyoruz. Pirincimizi iyice güzelce kavurduktan sonra şimdi pişireceğiz pilavımızı. Ben dört su bardağı pirinç ıslattım. Biz bugün biraz kalabalığız. O yüzden ölçü veremeyeceğim çorbada, pilavda. Benim pilavım, çorbam bugün göz kararı olacak. Evet, suyumuz biraz üzerinde geçti. Tamam, şu an pilavımızı kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çorbamızı yapıyoruz. Konya yöresine ait bir çorba. üç yemek kaşığı unumuzu tencereye alıp, pardon dört yemek kaşığı.
Sıvı yağ ile beraber kavuracağız.
Şimdi unumuzu kavuruyoruz. Şimdi unumuz kavruldu. Bir yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası, İkisini beraber güzelce kavurduktan sonra suyumuzu ilave edeceğiz. Arkadaşlar, unumuzla salçamızı kavurduktan sonra birazcık soğuk suyla onları açıyorum. Sonra tekrar tavuğumuzun suyundan ilave edeceğiz. Biraz değişik bir çorba, un çorbası gibi bir şey. Arkadaşlar, haşladığımız, pişirdiğimiz tavuğu ben soğuttuktan sonra bu şekilde küçük küçük küp şeklinde doğradım. Sonra tekrar ta- tavuğumuzu tenceremize alıyoruz ve bu şekilde
Kaynatıyoruz hep beraber ikisini.
on dakika pişiriyoruz.
Çorbamız kaynadı. İçine biz birazcık isteğe göre karabiber atıyoruz. Tat veriyor çorbamıza. İftar menümüz bu şekilde oldu bizim. Çorba yaptık, pilav yaptık, tas kebabı yaptık, salatamız var. Deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın, hoşça kalın.